Sevgi ve saygıyla konu KUR'AN'DAN AÇIKLAMALAR Bakara iki yüz yetmiş üç. لِلْفُقَرَاءِ الَّذ۪ينَ اُحْسِرُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ Yeryüzünde alıkonulmuş fakirler içindir. İşte insanın yapacağı sadaka, insanın vereceği sadaka, yapacağı hayır, işte bunlar içindir. Bunlara yapılması gerekli. La yesteti'ûne fil erdi derben. Onlar yeryüzünde dolaşmaya güç yetiremezler. يَحْسَبُهُمُ الْجَاهِلُ أَغْنِيَا مِنَ التَّعَفُّفِ. Onların namuslu olmaları nedeniyle onlar insanlardan yüzsüzlük edip istemezler. La yes'elûnen nâs ilhâfa. İşte cahil olan kişi onların o namuslu olması nedeniyle onları zenginler zanneder. Halbuki onlar yüzsüzlük edip insanlardan istemezler. Ve mâ tunfiqu min hayrin, hayırdan ne harcarsanız fe innallâhe bihi alim. Mutlaka ki Allah onu bilendir. İşte insanın namuslu olması, kendi onuruna düşkün olması nedeniyle insanlardan yüzsüzlük edip kendi ihtiyacını istememesi. Ve bu nedenle cahil olan insanın onu zengin zannedecek durumda olması. Halbuki bu insanların fakir olması. İşte sadakaların böylesi insanlar için verilmesi gerektiği belirtiliyor. Bakıyorsun öyle dilenciler var ki yerinde oturur. Fakat öylesi de var ki kapı kapı dolaşır. Bir de öylesi de var ki neredeyse kovulmadıkça insandan uzaklaşmaz. Fakat bir de öyle insanlar var ki İmam Gazali aktarır. Bir alim kuyunun içerisine düşüyor. Diyor kuyudan beni çıkaracak insan benden ders almış bir kişi olmasın. Niye? İnsanlara öğretmiş olduğu bilgiyi bir gün kendisi zor duruma maruzlandığında karşılığında bir menfaat için öğretmiş olmamak için. İşte böylesi insanlar da var. Veya hadiste belirtilir, İslam peygamberi şunu der: elinden asan bile düşse başkasından isteme. Hakim İbni Hizam mesela elinden bir Artık kırbacı mı, asası mı neyse düştüğünde başkasından istemiyormuş. Hatta başkası ona verdiğinde almayıp kendisi alıyormuş. Dolayısıyla bir insan onurlu olmak istiyorsa olabildiğince insanlara olan isteğini azaltmak zorunda. Hazreti Ali'nin şöyle bir sözü var. Diyor, eğer insanlara iyilik yaparsan onlar senin kölen olur. Kendini insanlara muhtaçlaştırmaz isen onlar senin dengin olur. Fakat sen bir insanın iyiliğine kendini insanların iyiliğine yönelirsen, onların iyiliğini alırsan sen onun esiri olursun. Bir insan başkasına kendisini muhtaçlaştırdığı oranda kendi bağımsızlığını kaybedebiliyor. İşte özellikle insanların kendi onurunu koruyabilmeleri, kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir sistem oluşturabilmeleri gerekiyor. Mesela Said Nursi kendi kardeşinin yardımını bile almama, almamış. Fakat şimdi hani abartılı da olmamak lazım. Said Nursi vali konağında kalmış. İstanbul'da Çamlıca gibi bir yerde, ki İstanbul'un kendi anlatımıyla en güzel yerlerinden bir yerinde veya belki de en güzel yeri, tam hatırlamıyorum. Öyle bir yerde kalabilmiş ve kendisi geçmişte mesela bir Hurhur medresesi ortamında ders verdiğine göre insanların sonuçta yardımlarını veya en azından bunun giderlerinin karşılanması için demek ki belli bir kaynak oluşturmuş. O yüzden bu konuda çok da abartılı olmamak lazım. Bu insan öyle bir insandır ki hiçbir zaman kimseden herhangi bir yardım kabul etmemiştir veya kimsenin yardımına muhtaçlanmamıştır. Said Nursi su için bile kendi talebesini uzaktaki bir yere gönderiyormuş. Halbuki kendi yakınında su yok muydu? Fakat başka bir yerde kaynak suyu. Yanlış değilsem. Tam hatırlamıyorum özür arzıyla. Sonuçta talebesini ya artık sonuçta birini kullanıyormuş ki Said Nursi'ye hizmet eden insanlar var. Mesela Ceylan Çalışkan.
İşte bu gibi konularda da insanın abartılı da olmaması lazım. Bazen insanlar bazı bilgileri öyle bir abartabiliyorlar ki bu insan hiçbir zaman kimsenin yardımını almamış, kimsenin kimse kendisine muhtaç etmemiş veya hiçbir gelir kaynağı yok. Peki bu insan ne, ne şekilde geçiniyormuş? Mesela Risale-i Nur'da Said Nursi'ye şöyle bir soru sorulur. Sen neyle geçiniyorsun? Biz başkalarına yük olarak geçinen insanları istemeyiz. O da diyor ben Allah'ın bereketiyle ve iktisadla geçiniyorum. Fakat madalyonun bir de diğer tarafı var. Kendisinin kitapları kendisinin kitapları para karşılığında satılarak ondan elde edilen gelirlerin beşte biri Risale-i Nur talebelerine adanabiliyormuş. Bu bizzat Risale-i Nur'da belirtilidir. O yüzden tamam bir insan olabildiğince başkalarından istemesin. Fakat kim insanlar da böyle gerçek hayata aykırı bir tarzda da tanıtılmasın. Çünkü bu da insanların bir yönüyle gerçekten uzaklaşmasına ve kandırılmasına neden olur. Veya kendilerini geliştirme, geliştirmemelerine neden olur. Artı bir insanın kendi gelir kaynağını oluşturabilmesi ciddi bir güzelliktir. Artı mesela şu an dünyada en çalışkan uluslardan biri olan bir Japonya, dilenciliğin yüzde kaçı oranında, tüm, tümceyi düzelteyim, dünyadaki dilenciliğin en fazla olduğu ülkelerden en az ülke olduğu ülkelere göre bir sıralama olsa, Japonya kaçıncı sıradadır? Halbuki ayet ne diyor? İşte onlar taaffuflarından dolayı cahil insan onları zengin zanneder, onlar insanlardan yüzsüzlük edip bir şey istemezler. Peki böylesi insanlar mesela günümüzde özellikle belirtmek de gerekmiyor. Bazı dilencilere uyarlandığında mesela bir Japonya'daki insanlar mı daha fazla insanlardan bir şey istemekten sakınan kişilerdir? Yoksa işte günümüzde çalışmayıp hatta zengin olmasına rağmen dilenciliği meslekleştirip kendince ömür boyu dilenmeye yönelen bir kişi. O yüzden insanın olabildiğince dilencilikten sakınması lazım ve hatta bu konuda devlet çapında şunun yapılması lazım. Bunlar araştırılır. Bunlar muhtaç iseler bunlara maaş bağlanır ve bunların yapabilecekleri bazı işler bunlara oluşturulabilir. Mesela bir bahçe sulamak, bir parkı sulamak, bir yerde bekçilik yapmak, bazı olanaklar bunlara sunulabilir. Fakat hani bunların aralarında özürlü insanlar var. Özürlü insanların da kendilerine göre yapabileceği işler olabilir. Sonuçta bu insanlara da belli bir maaş bağlanabilir. Fakat ne olursa olsun şahıs böyle keyfi olarak eğer dilencilik yapıyorsa bunların sonlandırılması ideal olandır. Hatta İslam tarihinde şu var, bir tane bir tane sahabi dilenince İslam peygamberi onun mal varlığını getirmesini belirtiyor. O da mal varlığını getirtiyor. Onun o mal varlığı açık artırmayla iki dinar mı dirhem mi sonuçta satılıyor. Belli bir miktar karşılığında o satılanın bir kısmıyla o şahsa İslam peygamberi yiyecek almasını söylüyor. Diğer kısmıyla da bir balta alıp iki hafta boyunca, iki haftaya yakın veya onun odun toplayıp odun satmasını söylüyor. Ve iki hafta sonra bu insan dilencilikten kurtulmuş oluyor. Hatta İslam tarihinde şu belirtilir. İslam peygamberi bir insanın yanından geçer selam vermez, ikinci geçişine selam verir. Sorar sahabe ne için? Birincisinde selamsızlık, ikincisinde selam. İslam peygamberi der ki birincisinde boştu, ikincisinde ise en azından yeri eşeliyordu. Bir çabası vardı, işte o çabası nedeniyle ona selam verdim. Onu selamladım. Ve şu an bir İslam toplumu değil sadece İslam toplumu, dünyadaki tüm toplumlar bir kendilerini sorgulasalar. Mesela dünyada Hristiyan, e, bu Hinduistler arasında veya Budistler arasında dilencilik yaygın. Hatta onların inançları zaten dilencilik, dilenciliği reddetmiyor. Hatta mesela Jainizme göre ideal bir insan dilencilik yapacak. Güya mal sahibi olmayacak. Hatta elbise bile Jainizme göre uygun değil. Onların önderi olan Mahavira elbise bile giymiyormuş. Ve işte Hindistan o kadar kalabalık bir ülke olmasına rağmen İngiliz devletinin yıllarca sömürgesi olabildi. İşte sen dilenci olursan, üretici olmaz isen nüfusça senden çok daha az olan bir ülke seni sömürür.
Veya bir Butan, Budistlerin ülkesi Hindistan'dan yardım alabiliyor. Sen ne için başkasından yardım alasın ki? Çalış. İşte bizim en ciddi sorunlarımızdan bir tanesi budur. Ciddi bir tarzda çalışmama. Hani nasıl ki geçmişte bu ülkenin I M F'ye borcu vardı. Fakat zamanla bu ülke çalıştı, I M F'ye borcunu kapattı ve hatta I M F'ye, bilmiyorum iddia doğru mu yanlış mı, I M F'nin borç isteyebileceği düzeye erişebildi. Artık iddia uydurma mıdır değil midir? Fakat sonuçta ekonomik olarak gayet hızlı ilerleyebildi. Neyle gerçekleşti? Çalışmayla. Dolayısıyla yeryüzünde fakirliğin sonlandırılması isteniliyorsa insanların tembelliklerinin giderilmesi lazım. Her insanın zorla da olsa çalıştırılmasında yarar var. Belki Çin bazı konularda reddedilir. Mesela işkence olarak Çin olumsuzlanabilse de fakat dünyanın en hızlı gelişen ülkesi Çin. Niye? İnsanları çalıştırıyor. Öyle bir disiplin var ki belki dünya tarihinde en ciddi disiplinlerden bir tanesi işte Çin'de. Ve dünyanın en gelişmiş bilgisayarlarından bir tanesi, hatta bir ara internette gördüğüm kadarıyla, hani belki şu an rakip bir bilgisayar üretilmiş mi ayrı, en gelişmiş bilgisayarı Çin'deymiş. Tianhe iki. İşte insanların sonuçta çalışması lazım. İnsan demeyecek. Tamam, kim insanlar fakirdir, biz fakire yardımcı olalım. Hani Konfüçyüs mü söyler? Denilir ki, sonuçta böyle bir söz var. Deniliyor, balık vereceğine balık tutmayı öğret. İnsanlara sadaka vermekten ise olabildiğince insanlara meslek kazandırtılması, bu insanların eğitim seviyelerinin yükseltilmesi, insanların üniversitelileştirilmesi, insanların üretici olmalarına neden olabilecek tarzda yetiştirilmeleri gerekiyor. Fakirliğin ve tembelliğin sonlandırılması, çalışkanlığın, üreticiliğin geliştirilmesi ümidi ile, saygıyla.